Bu yemeklerin oyunu çok güzel ya. Anne! Anne!
Efendim?
Benim karnım acıktı. Şu yemek oyunundaki yemekler çok güzel.
Ne getireyim anneciğim sana?
Bir tane mis gibi bir üzüm getir. Canım çekti.
Peki. Al bakalım anneciğim, üzümün hazır.
Anne!
Efendim kızım?
Bir tane de kek alabilir miyim? Upuzun böyle. Çok güzel.
Yeni üzüm yedin anneciğim.
Anne ne olur.
Peki hazırlıyorum hemen.
İştahım bitti de ama acayip çok güzel yemekler var ondan.
Al bakalım anneciğim, yavaş ye, karnın şişecek.
Anne!
Efendim kızım?
Bir tane daha.
Ne istiyorsun, daha yeni yedin kek.
Anne çok iştahım.
Ne yiyeceksin, ne hazırlayayım?
Bir tanecik mis gibi hamburger yapar mısın?
Ah Lara, peki.
Bu kadar mı?
Buyur kızım, patatesle ketçap kola da getirdim sana. Yavaş ye bak, yeni bir sürü şey yedin.
Tamam. Anne!
Efendim kızım?
Bir tane de pizza alabilir miyim?
Lara, yeni hamburger yedin, patates yedin.
Ne olur anne ya.
Çatlayacaksın.
Çok iştahım.
Tamam ama sadece bir dilim ye, tamam mı?
Of tamam.
Al bakalım Lara.
Ver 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 ver. Oo, çok çatlayacağım. Oh. Anne!
Efendim kızım, yine ne istiyorsun? <gasps> Lara, ne oldu sana?
Anne!
O kadar çok şey yersen böyle göbeğin şişer tabii. Kalk spor yap azıcık. Çatlayacaksın. Zıpla zıpla hareket et. Aferin. Aa, bu göbek nasıl gidecek böyle sporla? Mete ne yaptı abla annem ya? Ne kadar çok şey yemiş. Spor yap. Yat yere, mekik çek.
<laughs>
Anne.
Olmaz tabii, o kadar çok şey, bu kadar hareket yapınca biter mi bir anda, göbek gider mi?
Hayır, çok açım.
Olamaz, hayır, başka hiçbir şey yemek yok sana.
Ah, rahatladım ya sonunda.
Gitti mi göbeğin? Bir daha bu kadar çok şey yemek yok, tamam mı Lara?
Evet. Anne, canım bir tane bir tabak pizza istiyor.
Hayır!
Evet.